Motorhaneden herkese merhaba. Bugün garaja gideceğiz ve egzozumuzun D B killer'ını sökeceğiz. Bakalım. Bu arada garajı yeniledim. Bir şeyler yaptım. Instagram'dan takip edenleriniz biliyordur. Eskiden çok daha kötü görünüyordu. Kayınpederim mutfağını yeniliyor. Eski mutfağı vardı. Ne yapayım ne yapayım falan atacaktı normalde çöpe. Ben dedim ki benim garajda öyle bir şeye ihtiyacım var. Öyle getirdim. Ama bu kapakları takmayacağım. Bu kapaklar burada kötü olacak. Yani içeri sığan var, sığmayan var. Bir de her zaman görmek istiyorum. O yüzden o kapaklardan ya yeni bir dolap ya da buraya raf falan yapacağım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün önce egzozumuzu yerinden sökeceğiz. Sonra şu perçinleri buradan sökeceğiz. İçeriye çok küçük bir kaynakla kaynatılmış D B killer'ımız var. Onu yerinden sökeceğiz ve sesini dinleyeceğiz. Ben normalde açıkçası öyle çok fazla ses seven bir insan değilim. Ama internette birkaç video gördüm. Böyle hoşuma da gitti ses <laughs> aslında, bir taraftan itiraf etmem lazım. Bir denemek istiyorum. Bir söküp bir bakmak istiyorum. Nasılmış, nasıl değilmiş. Seversem öyle kullanabilirim. Sevmezsem bir pratik yolla bazen kapalı bazen açmanın bir yolunu yaratabilirim, bilmiyorum. Bugün bir sökeceğiz, bakacağız. Aranızda merak edenleriniz varsa bunu yapacak olanlarınız deneyelim. Bakalım, bir sesini kaydedelim. Sonra tekrar bir geri bildirim yaparız. Burada ne kadar detaylı göstereceğimi bilmiyorum tabii ama internetten ararsanız bir sürü detaylı videosunu bulabilirsiniz. Şimdi bir Torx bakacağız. Bu muhtemelen kırk beş falan. Torxlarımıza bakalım. Elimizde bir tane kırk beş varmış. kırk beş mi gerçekten? Aha, salladım tuttu. Peki bunu şuna taksak. Burada bunun adı Türkiye'de ne bilmiyorum. Skralle bunun adı. Norveç'te. Dönüyor. Biraz biraz. Bu altta bir tane vida var. Bunu gevşettim. Yalnız biraz bozuldu şeyin formu. Tork kırk kullanmışlar burada ama burası tabii çok kirli bir alan olduğu için dişlerin araları çok kirli. Dolayısıyla bir yerden sonra gelmiyor. Sonra üst tarafı açtım. Şimdi zaten gevşemiş bile. Çıkmaz diye düşünmüştüm ama evet, ve çıktı. Egzozumuz burada. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şu küçük perçinleri matkapla deleceğiz. Sonra bu karbon fiber tarafı çıkaracağız. Sonrasını göreceğiz hep birlikte.
Bu arada yerinden çıkmayan vidalarla ilgili böyle bir tane alet var. Türkiye'de de elbet vardır ama adını bilmiyorum ben. Şöyle ki bu vurarak çalışıyor. Şöyle bunun uçları var. Ucunu takıyorsun. Sonra arkadan vuruyorsun. Bu bir tarafı L, bir tarafı R, yani sola ya da sağa dönmesi açısından şöyle bastırarak öyle sola ya da sağa çeviriyorsunuz. Şöyle ki bu bastırdığınız anda dönüyor. Yani çok görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada kameradan şey yapalım. Ee, bir tane de bir obje olsa şurada metal plakamız var. Görelim. Bastırdığınız anda bakın. Bastırdığınız anda dönüyor. Bir tarafa dönüyor. Yani siz bunu dönmeyen vidayı tuttunuz. Buradan arkadan vurduğunuz anda bu hemen bir tur, yarım tur onu çeviriyor. Dolayısıyla açılmayan vidalarınızı, şeylerinizi bununla açabiliyorsunuz. Bu da böyle bir bilgidir. Bu da böyle bir alettir. Belki işinize yarar. Şimdi gelelim kendi işimize. Tamirat işlerinde hiçbir zaman ya da genellikle sıklıkla işler istediğimiz gibi gitmiyor. Şöyle ki fark ettim ki bizim şu perçinleri sökmemize gerek yok. Biraz bunları parçaladıktan sonra ve özellikle şu, hemen gösteriyorum, arka taraftakini biraz parçaladıktan sonra e, fark ettim ki bizim bunu sökmemize gerek yok. Şöyle ki şurada vidalar var. Şu görmüş olduğunuz vida ve şurada var bir tane. Bunların ikisi de buraya çok küçük kaynaklanmış. Önce kaynağı sökmeniz lazım. Ayırmanız lazım bağlantıyı. Onun için şu aletlerin ismini bilmiyorum. Tam Türkçe'de ne işi nedir? Grinder tarzı bir şey. Ee, onunla şurayı sökmeye çalıştım. Şimdi size biraz da ekstra ışık. Şuradan ekstra ışıkla bakalım ne kadar görünüyor. Gördüğünüz üzere biraz orayı parçaladım. Ee, sonra fark ettim ki Dremel kullanarak kaynakları ayırabiliriz. Şimdi gidiyorum kayınpedere Dremel alacağım ki onda varmış. Bugün pazar, her yer kapalı maalesef. Onu alacağım ve şunu buradan ayırıp deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Evet, bir takım uğraşlar sonucunda kayınpedere gittim ve Dremel'i aldım. Şimdi Dremel ile bu aleti sökeceğiz artık. Aslında videonun başında şöyle düşünmüştüm. Dedim ki yani zaten bu minvalde bir sürü video var YouTube'da, internette. Hani insanlar oradan açıp izlesinler. Ben niye bir daha video çekiyorum? Ama sonra ben çözemeyince işi biraz daha video bakıp aslında bazı videolarda yanlış şeyler olduğunu gördüm. Çünkü o adamın mesela bana önerdiği şu alet, hemen gösteriyorum. Şu çok zarar veriyor. Yani bunu kesinlikle kullanmayın demesi lazım aklı başında bir insanın. Ki ben şimdi öyle diyeceğim. Sakın kullanmayın. Dremel alın bir yerden. Dremel'le oradaki kaynağı sökebilirsiniz kolayca. Her şeyden önce gözlük. Gözlük önemli. Gözlüğünüzü takın.
Uç gitti, uç. Uç gitti. Hayır, ne kadar zor olabilir ki diyorsun, bitmiyor ya. Bütün cumartesi bir şey, bütün pazarımı yedi ya. Bugün pazar. Bu nasıl iş ya? Bu kadar zor olmamalı ya. Ha? Bak bu nasıl çıktı çat diye. Bunu nasıl kaynaklamış adam? Uyumuş mu, ne yapmış kaynağı yaparken ya? Eli orada. Abi üç dakika sürmedi şunun bir tanesini çıkarmak üstteki. Alttaki dönmedi ya, dönmedi ya. Saatlerdir uğraşıyorum. Bu kadar olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olamaz ki abi. Olmaz abi böyle bir şey. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey, böyle bir şey yok ki abi ya. Böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey mümkün değil. Nerede görülmüş abi böyle bir şey? Ha? Budur ya. Şimdi şunu hafif hafif oynata oynata buradan çıkaracağız diye düşünüyorum. Evet. Geliyor. Sporcumuz Yaşar geldi. Bu muymuş D B Killer? Bu kadar mı? D B Killer bizi uğraştıran şeye bakar mısın ya? Bizim abi buraları yaparken bakın şaka yapmıyorum, gerçekten uyumuş. Yani iki kaynak arasında bu kadar fark olamaz çünkü yani mümkün değil. Bir tarafı çat diye açıldı. Burası yani yarıdan fazlası kaynaklanmış ya. Nasıl? Ya şeyden, vidadan geriye hiçbir parça kalmamasına rağmen hala ve hala orada kaynak görüyorum. Yani nasıl yaptım bunu ya? Bu kadar malzeme israfına gerek var mı ya? Bir tane punto atıp geçeceksin ya. Bir tane nokta ya, bu bu kadar. Ya ben bunu bir saatte hallederim dedim yani. Sök tak, iki vida oradan sök. Biraz burayı kazı, bunları da sök. Onları çıkar. Hatta bugün dedim ki yani çıkayım bir gezeyim. D B Killer'ı çıkardıktan sonra eğer dedim şey olmazsa, orada bir de bana bakarsanız, hoşuma gitmezse dedim geri takarım. Ben bunu artık sittin sen geri takamam. Gerçi vidaların yuvaları bozulmadı, takarım ama vida lazım. Bu kadar olabilir mi ya? Böyle olabilir mi ya? Bu nedir ya? Bir taraftaki ne kadar kolay çıktı bak. Yarısı çok küçük bir noktasını puntolamışlardı. Bitti gitti abi, bu mümkün değil ya. Bu anamı ağlattı ya. Hı. Gitti, vidanın hepsi çıktı şimdi oradan. Bakalım bu dönecek mi? Burada mümkün değil çıkması bunun. Çünkü vidanın bir kısmı hala yukarıda. Onun üstünde ben bir tane şey açacağım ki çevirebileyim.
Evet, saatler süren uğraşlar sonucunda galiba artık vidayı çevirmeyi başarıyorum. Vidanın kafası komple koptu. Yani ben onu Dremel'le aldım. Bayağı. Sonra tabii geri kalan kısmını çıkarmak daha büyük dert. Onun için de düz bir çizgi şeklinde vida kafası açmaya çalıştım. Sonra oradan biraz çevirdim. Şimdi de karga burunla çevirmeye çalışıyorum. Ve çıktı. Sonunda çıktı. Uf, ne uğraştık ya. Ne uğraştık ya. Şuraya bakar mısın ya? Nasıl? Parçalamışız resmen. Yani egzozun kendisine bir şey yok tabii ama. Yani bu kadar uğraş, bu kadar uğraş. D B Killer önceki modellerde biraz daha uzun bir şey şeklindeydi. Şöyle falan. Hatta bunda oldukça kısa kullanmışlar. Ee, hatta belki de şöyle düşünüyorum şu an. Tamamen abesle iştigal bir şeyle uğraştım. Bunu e, kural olduğu için belki de koymak zorunda kaldılar. Ve bu böyle bir şey yaptılar. Çok da faydası varmış gibi görünmüyor açıkçası. Bakalım takacağız. Bir de öyle ses alacağız. Sonra işimiz bitti. Hadi bakalım. Şöyle. Hemen. Taktık ve bitti. Şimdi teste hazırız. Bir de böyle test edelim. Uzun ve çetrefilli bir yoldan sonra D B Killer'ımızı söktük. Ses farkı oldu mu? Hayır. Neredeyse hiç ses farkı olmadı. O yüzden siz eğer böyle bir beklenti içindeyseniz hiç uğraşmayın bu işle derim. D B Killer takılı olmasına rağmen gayet güzel bir sesi var. D B Killer çıkarınca da çok büyük şeyler değişmiyor açıkçası. Benim gibi uğraşmış olduğunuzda kalıyorsunuz. Perçinleri sökmedim bu arada. Şöyle göreceğiniz üzere aslında iş yerinden elektronik işte perçin şeyi getirmiştim. Ama kullanmadım hiç. Ne kullandım? Kullandığım şeyler karga burun, alyan, küçük şöyle ince tornavidalar etrafını böyle vurmak, şey yapmak için, zedelemek için. Bir de Dremel kullandım. Bunun dışında şunlar falan tamamen çöp. Sakın uğraşmayın onlarla. Hiç gerek yok.
D B Killer'ı söktükten sonra çok kısa bir tura çıkalım istedim. Şöyle bir bakalım nasıl oldu. Bu arada şu gördüğünüz çantaları AliExpress'ten, şunu AliExpress'ten, şunları eBay'den, ekstra uzatmaları eBay'den. Başka aldığım şeyler var zaman içinde. Onları da gösteririm size diye düşünüyorum. Bakalım, çıkalım bakalım nasıl olmuş. Evet, çalıştıralım. Bir taraftan da açı testimizi yapalım şuradan GoPro'dan. Nasıl? Açımız şöyle mi daha iyi böyle bu tarz şeylerde? Gezilerde tepede kullanıyorum da bu tarz videolarda.
Arkada durabilir. Oo, ses. Öncekine göre fazla. Şimdi fark ettim biraz. Öncekine göre fazla. Bir bakalım. Kısa bir tur. Bakalım nasılmış. Nasıl duyuluyor? Geliyor mu şu an size? Şimdi bir ana yola çıkalım. Bir de mikrofonu ağzımın ön kısmından çıkarıp şöyle ceketin arka tarafına doğru rüzgar esmeyen bir yere tutturacağım. Bakalım o zaman nasıl duyulacak. Şu an için biraz bağırıyor gibi. Ama tabii motor ısınmadan bu çok belli olmuyor. Motor ısınınca biraz daha sessizleşiyor rölanti düşünce. Yoho, patlamalar. Patlamalar. Ne diyorsun? İş yapar mı? Fazla gürültü yapmasın. Canımız sıkılmasın uzun yolda. Padada kütede sürekli. Açıyı beğendiniz mi? Bu arada bir aşağıya yazın. Yani e, ben bu açıda da giderim ama bu hep sizin önünüzü kapatıyor olacak. Yani bu ne kadar mantıklı? Bu kadar eşeği görmek önünüzde ne kadar doğru bilemiyorum. Bazen şurada çanta da oluyor. Şu ön tarafta falan. Ben bunu daha da aşağı indirebilirim ama işte siz şey yapamazsınız o zaman. Yani doğayla iç içe olamazsınız. O yüzden biraz şey ikilemdeyim. Yani motosiklet deneme videolarında vesaire onu bunu burada kullanıyorum genellikle. Gezilerde de tepede kullanıyorum ki yani gezilerde beni ya da işte motoru vesaire çok böyle görmenize gerek yok diye düşünerek. Bakalım şimdi şurada bir yerde bir duralım. Kamerayı kamera tutucusuna, mikrofonu da ceketimizin arkasına alalım. Bakalım nasıl oluyor. Saat şu anda altı, yedi buçukta futbol antrenmanım var. Yani yaklaşık bir saatlik bir vaktim var gibi şu an. Hop, tünel. Güzel. Şimdi burada bu göl manzarasında kameranın yerini bir değiştirelim bakalım. Çok da güzel bir yer be. Of. Şurada yüzülüyor biliyorsunuz değil mi? Kışın da kayak yapılıyor bu gölde. Değişik kafalar. Şimdi motorun ön tarafına takmış bulunmaktayız. Haydi bakalım. Deneyelim.
Evet, kameramızı yine yukarı aldık. Yani bir dönem aslında bir mikrofon arkaya bir mikrofon öne takmak gibi bir niyetim vardı. Ama yani ne kadar çok kayıt, o kadar fazla eşleşmesi gereken, senkronize çalışması gereken alet, bir o kadar aletin şarjı vesairesi derken dedim ki hiç o işlere girmesen. <laughs> Yani bir de ses kayıt cihazıydı bilmem nesiydi de almak lazım aslında. Şey çok enteresan bir durum. Yani ne kadar profesyonel yapacaksın bu işi? Anladın mı? Yani şeyde de mesela bir ürün üretirken bizde de öyle yani. Bu ne kadar komplike olmalı ya da tam nerede e, tamam bu en idealidir, en, en optimumudur demeli insan yani, anladın mı? Bir de ona ne kadar masraf yapıp ne kadar geri dönüşüm alacaksın falan, o da önemli. Dolayısıyla e, umuyorum bu sistem çalışır. Hani ara ara belki bazı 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 gün içinde şehir içlerine girdiğimde vesaire şey yapabilirim. E, mikrofonu böyle arkaya koyup hani şehir içi footage gibi oradan bir şeyler yapabiliriz ama şimdilik durum böyle. D B Killer'ı söktük. Fena değil. Çok bir şey değişmedi ama full sistem Akrapovic yok tabii bu motorlarda. Sadece slip-on var. O yüzden olduğu kadar dedik biz de. Şimdilik bugünlük motorhaneden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Birbirinizi lütfen sevin. En olmadı sayın. Hayatınızın keyfini çıkarın. Bugünü yarın yokmuş gibi yaşayın. Çünkü belki de yok. Görüşmek üzere. Bye bye.